Arkadaşlar az önce slime yaptım. Şu jellerden. Boraksım var bu arada. Üç kutu var bundan. Bir sıvı boraks var. Az önce slime yapmayı becerdim. Şimdi pembeli yapacağız. Evet, başlayalım. Nasıl yaptığımı göstereceğim ki ihtiyacınız olursa yapın. İlk önce slime jelimizi pş, slime jelimizi ekliyoruz. Çok az bu arada içindeki. Ben bunu sıkana kadar bu arada bir yıl geçer. Gerçekten. Şurada var bak. Şurayı açalım. Ne sıkıyorsun? Nar ekşisi. Tamam. Şimdi tıraş köpüğü sıkacağız. Karıştır karıştır. Mix. Göz kararı koyacağız. Çok iyi renk oldu bu arada. Kamera iyi gözükmüyor ama inanılmaz güzel bir toz pembesi rengi oldu. Çok iyi bu arada. Bir göstereyim arka kameradan. Bunun birazcık daha koyu hali çok iyi oldu. Bu arada part iki gelmeyi unutmayacaksınız. Çünkü bunda yetmeyecek bu partta. Karıştırmaya devam edelim. Ve siz de o sırada part ikiye gelin. Ama şu anda süre bitene kadar bir takip etmeye çalışın. Evet. Slime jellerini bir kırtasiyeden buldum yani. Her kırtasiyede var. Evet, çok.